Genelde branşımı söylediğimde özellikle aile üyeleri, <laughs> akrabalar çok hoşnut oluyorlar, çok beğeniyorlar.
Ay gerçekten mi? Maşallah hiç göstermiyorsun.
Psikiyatrist olduğumu duyunca biraz geriliyorlar.
Ben ortopedist olduğumu söylediğimde belim ağrıyor veya dizim ağrıyor. İkisi kapışır.
Bir taksiye binersiniz, bir çarşıya çıkarsınız, kimdir, nedir, necidir, muhabbete başladığınızda.
Ya hocam bizim çocukta dikkat eksikliği var galiba.
Eğer çocukları olan birileri varsa onların sorularını cevaplamaya çalışıyorum.
Çocukları varsa çocuklarıyla alakalı sorular sorabiliyorlar bazen.
Ay çocuk mu? Çocuklar hep ağlar, çocukların saati yoktur. Çocuklar derdini söyleyemez, çok zor. Allah yardımcınız olsundur.
Böyle konuşmalarına, davranışlarına dikkat ediyorlar ve konuşmanın bir noktasında şey oluyor böyle. Sen şimdi bizi analiz ediyorsundur.
Acilde çok yoğundur, işiniz zordur. Nasıl katlanıyorsunuz, o işte yapılır mı?
Tabii genelde bilinmeyen, çok az bilinen bir branş, anestezi, en azından normal insan, normal vatandaşlar tarafından. Genelde hep tepkiler abi işte insanları sadece bayıltıyor musunuz, ne yapıyorsunuz?
Toplumun bütün katmanlarından aldığım tepki hep aynı. Hocam sıkılmıyor musunuz?
Branşımı söylediğim zaman genelde farmakoloji ne demek diyorlar. Farmakoloji.
En çalışkan olduğumu söyleyemeyeceğim.
Kendime biraz bonkör davranmak istiyorum.
Ya zaten ortalama bir tıpçı 6-7 vardır.
Yani 10 üzerinden 10 diyemesem de.
Herhalde dönemsel olarak değişkenlik gösteren bir sayı ama.
Yani birden 10'a kadar puanlarsak ağrı skalası gibi olmuş bu da.
Genel bu toplumla kıyaslarsak hepimiz birazcık çalışkan insanlar olduğumuz için.
Sevdiğim ve yapmak istediğim bir şeyse.
Çalışkanlık konusunda hani mütevazi olmayacağım.
7,5.
8 veriyorum.
10 üzerinden 8.
Hadi ben de kendime biraz torpil geçeyim. 8'im var bence.
Asistanlık hayatında da yine 10 veririm.
8 veya 9 diyebilirim.
Genelde 5, 6, hadi zorlasan TUS döneminde 7 falan diyebilirim yani ama öyle çok da çalışkan demem kendime.
Galiba 8 derdim.
Yani bir 7, 8.
Yani mükemmel değilimdir ama en azından ders ortalamasına göre 8-9 diyebilirim.
Çok çalışkanımdır, 10 diyebilirim.
Bir 4,5'tan 5 çalışkanımdır hani. İyi bir günümde yani. Yoksa 3,5.